Selam olsun Kudüs davası yolunda bu mübarek dava uğruna nice şehit lider düşen Şehit Şeyh Ahmet Yasin'e selam olsun, Abdülaziz Rantisi'ye selam olsun, Salah Şehade'ye selam olsun, Aksa tufanında şehit düşen tüm Filistinlilere ve yine selam olsun şehitlerin babası Kudüs davası uğruna büyük mücadeleler veren ve sonunda şehadet şerbeti içen Mücahit İsmail Heniyye'ye selam olsun. Rabbim şehadetini kabul eylesin. Rabbim onu peygambere komşu kılsın.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله يا قريب يا الله يا مجيب يا الله يا حبيب يا الله يا رؤوف يا الله يا عطوف يا الله يا معروف يا الله يا لطيف يا الله يا عظيم يا الله.
Maşallah, maşallah.
Kur'an ji merjiyane her wekî avûnane bê wê heyat ziyane ev rastiye bê xeyal bê wê heyat ziyane ev rastiye bê xeyal. Kur'an û yekev nabe jiyan bê wê xweş nabe. Kur'an û yekev nabe jiyan bê wê xweş nabe. La ilahe illallah. Bir daha. La ilahe illallah. Muhammed Habibullah.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Ah ah! Görüyor musunuz bu yetim Muhammed'in bize yaptığını? Getirdiği dinle hepimizi birbirine düşürdü. Artık kimseye güç yetiremez olduk. Artık köleler bile, insan yerine koymadığımız köleler bile artık bize baş kaldırıyor. Bu din, bu dine girenler adeta başka bir kişiye dönüşüyor. Böyle giderse kölelerin kölesi olacağız.
Vallahi onun sözleri büyülüdür. Yoksa bunun başka açıklaması olamaz. Nasıl olur da Ammar, Abdullah, Bilal gibi köleler bize baş kaldırır?
Onun insanları çağırdığı şey bir büyüden fazlasıdır. Hem onun söyledikleri sadece bir insanın sözleri olamaz. Hem ona iman edenler sadece köle ve zayıflar değil ki. Ebu Bekir, Ömer, Ali, Osman gibi nice kavminin önde gelenleri bile ona iman ettiler. Vallahi, vallahi gökten Muhammed'in indiğini görsem bile asla ona iman etmem.
Kabe'ye ulaşan Abdullah Kabe'yi tavaf etti.
Darün Nedve'ye dönerek ve bütün imanı ile Rahman suresinin ayetlerini okumaya başladı. O okudukça Allah'a düşman olanlar çılgına dönmeye başlar. Onlar çılgına döndükçe Abdullah okumaya devam eder.
Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan, allemehu'l beyan. Eş-şemsu vel kameru bihusban, ve'n-necmu ve'ş-şeceru yescudan, ve's-semâ'e rafa'aha ve vada'al mizan, ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Kur'an-ı Kerim bizim hayat kitabımızdır. Kur'an-ı Kerim bizim yaşam kılavuzumuzdur. Bizim anayasamızdır. Kur'an-ı Kerim karanlıktan aydınlığa çıkaran bir kitaptır. Allah Azze ve Celle insanları karanlıklardan, zulümattan çıkarmak için Kur'an-ı Kerim'i bize göndermiştir. bin dört yüz yıl öncenin karanlığını Allah Resulü Kur'an-ı Kerim'le aydınlattı. Bugün karanlıklar içerisinde olanlara sesleniyoruz. Küfrün, zulmün, cehaletin karanlığında olanlara sesleniyoruz. Bugün içkinin, kumarın, faizin, uyuşturucunun karanlığında olanlara sesleniyoruz. Bakın Allah size ipini uzatmış. Bakın Allah'ın kitabı sizin karanlıklarınızı yok edebilir. Allah'ın kitabı sizin elinizden tutup sizi zulümattan aydınlığa çıkarabilir. Bakın Kur'an insana değer katan bir kitaptır. Kur'an değdiği yere, değdiği mekana, değdiği insana değer katar. Eğer bizim hayatımızda Kur'an varsa, eğer bizim hayatımızın merkezinde, kalbimizde, zihnimizde Kur'an varsa, Kur'an'a göre yaşıyorsak biz değerliyiz. Eğer hayatımızda Kur'an yoksa bizim hiçbir kıymetimiz, hiçbir değerimiz yoktur Allah'ın indinde. Bakın bugün Kur'an-ı Kerim taptaze bir şekilde Gazze'nin kalbine iniyor. Ayetler bugün İkra bismi rabbikellezî halak'tan başlayarak Kur'an'ın en son ayetine kadar bugün Gazze'de Kur'an tekrardan iniyor. Evet, ben şehit komutan İsmail Heniyye'den bahsediyorum. Kaç gün önce Kaç gün önce canıyla, kanıyla bu ayetin tefsirini yaptı bize. Bedenini sattı Allah'a, Allah Azze ve Celle'ye şehit olarak yürüdü. İsmail Heniyye kaybetmedi. Nasıl ki Şeyh Ahmed Yasin şehit olduğunda Kudüs davası kaybetmediyse, Kudüs davasının binlerce Ahmed Yasin'i olduysa, ben inanıyorum ki Kürdistan'da, Anadolu topraklarında Şehit İsmail Heniyye'den sonra binlerce İsmail doğacaktır. Analar çocuklarına İsmail ismini vereceklerdir. Ve o İsmailler Kudüs davasının kurbanları olacaklardır. Rabbim bizi Kur'an'dan ayırmasın. Rabbim bizi Gazze davasından ayırmasın. Rabbim Kudüs'ün özgür olduğu günleri Kur'an'ın gölgesinde bize göstersin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Hemen sayılarımızı alalım.
yüz beş.
yüz beş. İlk şanslı hediye vereceğimiz kişi yüz beş. İki numaramızı okuyalım.
seksen dört.
seksen dört. seksen dört. Şimdi onlara hediyelerini takdim edelim. Ağırdır, düş yavaş. İki eline tut, tut ya, taşıyamazsın. Bu da senindir. Alalım. Şöyle rica ederiz.
Allah'ım bizi Kur'an süsüyle süsle. Kur'an ile bizi lütfet. Kur'an ile bizi şereflendir. Kur'an elbisesini bize giydir. Allah'ım Kur'an'ı bize dünyada yoldaş eyle. Onu bize kabirde dost eyle. Kıyamet günü onu bize şefaatçi eyle. Sırat köprüsü üzerinde onu bize nur eyle. Cennette onu bize yoldaş eyle. Cehennem ateşine karşı onu bize perde ve engel eyle. Ya ilahi, bugün Gazze'de mücadele veren Müslümanlar bütün dünyaya imanın ne olduğunu öğretti. Şüphesiz ki onların imanlarının kaynağı Kur'an'a sıkı sıkıyla sarılmalarındandır. Ey gücü her şeye yeten, kudretli, her şeye kadir olan Allah'ım, ey Rabbimiz Allah'tır dediği için eza ve cefa gören, zulmedilen, yurtlarından sürülen, katliama uğrayan mazlumların, mustazafların Rabbi, yalnız sana sığınıyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Ya ilahi, zalimler grubuna karşı mazlum Filistinli kardeşlerimize ve yüreği onlarla birlikte çarpan, onlarla birlikte sağlayan, onlarla birlikte kanayan şu Müslüman ümmete yardım et.